Merhaba. Hemen bir soruyla başlayalım. Neden yalnız kalmaktan korkarız? Şimdi videoyu durdurup beş tane sebep düşünüp bir kağıda yazmanızı istiyorum. Eğer yazacak bir kağıdınız yoksa gözlerinizi kapatıp beş tane sebebi düşünmenizi istiyorum. Evet, düşündüyseniz devam edelim. İnsan ihtiyaçlarını karşılayabilmek için doğumundan itibaren başkalarına ihtiyaç duyar. Belirli bir yaşa gelip bağımsız olduğunu düşündüğünde bile iş için, ihtiyaçlarını gidermek için, sevmek için, sevilmek için birilerine ihtiyaç duymaya devam eder. İnsan kalabalıklar içerisinde kendini daha güçlü ve daha güvende hisseder. Bu sebeptendir ki bir arkadaş grubuna, taraftar grubuna, siyasi bir gruba vesaire dahil olmaktan keyif alır. Peki, yalnızlık korkusunun kökeni nereden gelir? Psikolojik açıdan bakıldığında bu konuda farklı görüşler mevcut. Ancak en kabul gören düşünceler doğum öncesinde istenmeyen çocuk gebeliklerine kadar dayanıyor. Bebek anne baba tarafından istenmediğini hissediyor ve hayat boyu bu terk edilme korkusunu bilinçaltında barındırıyor. Aynı şekilde erken çocuklukta da, yani sıfır altı yaşı düşünebiliriz. Terk edilme korkusunu yaşayan çocukların ileride saplantılı ilişkiler kurdukları söylenebilir. Mesela annesi tarafından hemen geleceğim diyerek kandırılan bir çocuk, annesi geri gelmeyeceğini anladığı zaman bu korkuyu bilinçaltına taşıyor. Annesine karşı ya da babası da olabilir, güvensiz bir bağlanma geliştiriyor. Bunu daha önce yaşayanlarınız vardır ya da görmüşsünüzdür. Anne işe gidecek ama çocuk onu bırakmak istemiyor. Anne de işte kandırmak için çocuğu o an bir yalan uyduruyor. Çikolata alıp geleceğim, şunu yapıp geleceğim diyor. Hemen döneceğini söylüyor. Çocuk bunu duyunca sakinleşiyor. Ama bir saat geçiyor, iki saat geçiyor. Çocuk annesinin kendine yalan söylediğini anladığı an hayatta en güvendiği kişi annesi. Ondan böyle bir darbe yiyince hayat boyu terk edilme korkusunu bilinçaltına taşımış oluyor.
Gelecekteki ilişkilerine de bir şekilde bu korkuyu taşıyabiliyor. Sürekli aldatıldığını düşünen kişilerin geçmişte böyle bir yaşantısı olmuş olabilir. Peki, insan başka neden korkar yalnız kalmaktan? İnsan iç muhasebesini yalnız kaldığı zaman yapar. Toplum içerisinde birçok role girip bu şekilde davranabiliriz. Ama tek başımıza kaldığımızda tüm maskeler çıkarılır ve insan kendini sorguya çeker. Hatalar, pişmanlıklar, kırgınlıklar, günahlar yalnız kalınca bir bir aklımıza gelir. İnsan bununla yüzleşmeye cesaret edemediği için sürekli bu korkusunu bastırmaya çalışır. Yaşlılıktan da bu yüzden korkulur. Tek başına kalıp ölümle, daha doğrusu hatalarla yüzleşeceğimiz için. Hepsini bir kenara bırakırsak yalnızlık bu kadar kötü müdür? Bence değil. İnsanın özüne dönüşü, kendisiyle yüzleşmesi, yaratıcı fikirleri, huzuru, farkındalıkları yalnız kaldığında en üst düzeyde ortaya çıkar. İnsan en çok yalnızken özgürdür ve gerçektir. Öyleyse yalnızlıktan korkma ve sarıl kendine. Hoşça kal.